Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak ve hapis cezalarını vatandaşlara soruyoruz.
Valla Türkiye'de her şey normaldir şu anda. Sen yarın tutuklanmasan iyidir yani.
Ben girdim çıktım
Yani ben söyleyeyim yani artık Türkiye için normal bir şey.
Bu kararı haksız buluyor musunuz?
Böyle bir karar olur mu? Dünyanın neresinde öyle bir karar görülmüş? Bir kelime için 3 sene hapis ver bir insana vermek. Bir de 16 milyon nüfus insanların şeyini ipotek altına almaktır.
İradesini.
Tabii ki. Böyle bir saçmalık olmaz yani. Bu hakimleri biz biliyoruz artık parmağıyla kalkıp parmağıyla iniyor. Yani emirle iniyor. Emre hakimler. Ne hakimi? Türkiye'de hakim mi var? Savcı.
Hakim yok diyorsunuz. Yönlendirmeyle.
Savcı hala az diyor, ben yüksek mahkemeye gideceğim biraz daha fazla vereceğim. Hayırdır? Adam mı öldürmüş? Cinayet mi işlemiş? Silah mı taramış? Bomba mı atmış bu adam? Ne yapmış biz görmedik. Böyle bir saçmalık dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Adalet hukukun olmadığı bir yerde ancak böyle bir yerlerde öyle bir şey olur.